Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntülerinden, en güzel tatil paylaşımlarının en güzel karelerinden yepyeni bir videonu sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin paylaştığı özel fotoğraflardan tutmuş, sevgilisi güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'la en güzel sarmaş dolaş paylaşımları, tatilin keyfini işte böyle çıkarıyoruz diye bir paylaşımlarını sizler için hazırladık ve Ortaya Karışık kanalı olarak sizlere sunuyoruz. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.